Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine bir T D M videosu konu- ya, konuşacağız ne lan? <laughs> Yapacağız. üç dört gündür video gelmiyor, kusura bakmayın, müsait değildim. Ee, anca bugün çekebildim. Bunu da yarın atacağım zaten. İşte öyleli. Bugün T D M videosunda gene beraber konuşacağız, eğleneceğiz. Bakın, eğlenmeye çalışacağız diyelim. Emin değilim eğlenecek miyiz? Çünkü biraz gerginiz. Neyse, maçta konuşalım. Hadi maçta görüşürüz canolar. Ee, evet şey. Geldik, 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 geldik. Gene ses kasmıyoruz her zamanki gibi. İnşallah silah sesleri yankı yapmaz. Evet şimdi bugün, bugün, bugün ne yapıyoruz? Bugün eğlenmeye çalışacağız. Biraz gerginiz, biraz bot gibi oynuyorum bugün. Neden diye soracak olursanız ben de bilmiyorum. Bugün sanki parmaklarım tutmuyor. Öyle hissediyorum. Kan aldırdım bugün. Doktordaydım. O yüzdendir herhalde. Neyse. Arkadaşlar güzel eğlence çıkartmaya çalışacağız. üç V S'li dolu bir video olacak diye düşünüyorum. üç V S'ye hiç atmadım ama neyse. Çok yukarıda mı tutuyorum acaba Emin? Neyse. Şimdi bugün birkaç soruya cevap vereyim dedim ben. Birkaç soruya cevap vereyim. Aa arkadaş siyah yelek aldı mı lan? Helal sana aslanım benim. Dur bir dakika. Ee, şimdi. Eyvah, pompalısı var. <laughs> Mermisi bitmemesi için dua ediyoruz. İlk önce ilk soru. Abi hassasiyet. Abi hassasiyet. Bu soru değil, bu bir istek. Canolar, hassasiyet çok istenirse gelir. Ama ne bileyim ya, çok istenirse. Özel bir TikTok videosu yapacağım onun için. YouTube'a da açacağım tabii ki. O videonun altına çok yorum gelirse abi yüksek ihtimalle gelir hassasiyet. Evet, ne diyorduk? Dur bir dakika, bu <laughs> oyuna daldım. Hassasiyet meselesini çözdük sanırım. Çok istek gelirse dediğim gibi arkadaşlar hassasiyet gelir. Başka? Oha H S. Bam. Oo, yedi ölmedi. yedi ölmedi. Kaskı yok ama. Şaşırmadık arkadaşlar. Yiyeceğini biliyordum zaten. O kadar da değil ya. Cano, e, neredesin ya? Ses kasamıyorum. Ha, adamsın, vurmadın. Arkadaşlar hassasiyet istediğinize emin misiniz?
Tabii tabii.
Sürekli
Cover me!
One shot atamadım. Aim kaydı, kusura bakmayın. Ben niye maçın ortasında konuşmayı kesiyorum? Arkadaşlar bu arada konuşmama nedenim yüksek ihtimalle şeydir. Hep aklımda şey var. Sıkınca hani beraber adamla böyle birbirimize sıktığımızda sesim çok az gidiyor videoya. O yüzden. Şimdi, aa, bak iki tane yedi, üçü de yedi. Beyaz çıktı, mavi çıktı aslında ama ölmedi adam. İyi izle one shot'u. Abi gösterse yemişti. Yemin ederim yemişti ya. Gördünüz nereye gitti. Abi sinirleniyorum ya. Sinirleniyorum ya. Niye oynayamıyorum? Niye dönemiyorum ben adamlara? Niye mermi atamıyorum? Bugün bir şey var. Bugün bir şey var. Bugün harbi bir şey var.
Reloading!
Hassasiyet iyi ama. Arkadaşlar hassasiyetiniz ne kadar da iyi olsa adamın kafasında aim olmadıkça bir şey yaramaz. Böyle adamın kafasında olursa aim, ya işe yarar yüksek ihtimalle. Bende yaramıyor ama boş verin. Ben sizde yarar. Mesela sen niye oraya bakıyorsun? Beni burada görmedin mi zaten?
Cover me!
İyi izle one shot'u.
Killing spree for the
One shot değildi ama güzeldi.
Cover me!
Bot joystick'i sevdim, bot joystick'ini.
Reloading!
Bir saniye şuradan gel. Hey. Şuradan gel. Şuradan bir daha gel.
The blue team's streak has just been put to an end.
Oo, güzel vurdu. Güzel vurmadı aslında. İğrençti de neyse boş verin. Bir tepki vereyim dedim. Şuradan zıpla. Tamam. Solda. Zıpla. Neyse vurmayacağım. Geç arkaya geç. Hey, o da beni vurmadı sonuçta, arkaladı ve arkalamadı ne şey ya, arkalamadı yani de. Ben sağda oldum. Evet, ne diyorduk? Şimdi hassasiyet sorusunu hallettiğimize göre, soru değil isteği. Çok isterseniz gelir canavar. Hassasiyeti hallettiğimize göre ne kaldı geri? Ne kaldı geri? Durun şunu bir vurayım, şunu bir vurayım. Anlatacağım.
Şimdi hassasiyet. Bazı arkadaşlar abi gel seni klanıma alayım, gel yöneticim ol, gel, gel lider ol falan filan diyor. Canolar, bende zaten üç tane klan var. Ama ben klanım olsun istemediğim için klanım yok. Yanlış anlamayın. Davetiniz için teşekkür ederim ama şu anlık klana ihtiyacım yok. Hatta belki yakın bir zamanda biz kurarız klanı. Yanlış piki, yanlış piki. <laughs> Evet, neyse. Yakında bir fikrim var. Onu da bir açığa getireyim. Bir saniye şunu vurayım.
Killing spree for the blue team!
Yakındaki fikrim canlı yayın açacağım. Biraz daha izlenmem büyüsün, canlı açacağım. Ve bu canlı yayında odalı V S atacağım. Çünkü bir saniye. Herkes beni V S çağırıyor. Ve V S çağırdıkları için, takipçim oldukları için gitmek istemiyorum. Bir de ben vuruş çıkartıyorum hani. Böyle ciddi oynuyorum şu an bu arada. Vuruş çıkartma oynamıyorum. Ciddi oynarsam ya botum yüksek ihtimalle de ama yine de istemiyorum ya. Ayıp olur diye korkuyorum. Ama yakında canlı yayınlara başlayacağım. O canlı yayınlarda da
The blue team has just been put to an end.
o canlı yayınlarda da dur. O canlı yayınlarda o, o aynen. Evet, o canlı yayınlar. Ee, o yayınlarda yüksek ihtimalle oda V S'si kurup atacağım. Hani nasıl atacağım, örnek söyleyeyim. Oda numarasını vereceğim abi. İlk girenle atıyorum V S'yi. Öyle bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum ki yapacağım yüksek ihtimalle. Onu yaparız yüksek ihtimalle. Bu soruyu da giderdim. Abi hep V S istiyorsunuz ya. Alın size V S. Tamam. Baş şimdi. Adam! Yerim seni. Bu arada bayraktan tanımıyorum. İnşallah kızdır. Dur şunu.
Blue team in the lead.
Şimdi hassasiyet konusuna değindik. V S istek konusuna değindik. Evet şimdi. Hassasiyet ilk önce çok istenirse gelir. V S konusu. Hmm, dediğim gibi oda V S'leri yapmayı düşünüyorum. Oda V S'leri ne oğlum? Canlı yayın odada. Canlı yayında V S atmayı düşünüyorum. Azıcık daha vakit var ona. Başka, başka ne, başka ne, başka ne, başka ne? O kadar ne bileyim ben ya. Klana konuşma, klana konuşmayı, klana alımları konuştuk arkadaşlar. Klanım yok. Klan, klan aramıyorum. Hatta yakında belki biz kurarız bir klan. Biraz daha büyürsek tabii.
Hmm. Başka ne kaldı ki? Başka hiçbir şey kalmadı konuşmak için. Scope açtım hataydı. Scope açtım aim kaydı. Hmm. Joystick isteyenler olmuş. Joystick de veririz, sorun değil. Çok istenirse tabii oğlum. İsteyin lan biraz. İsteyin. Bir istek göreyim orada ben. Bak iki tane gitti, bir tane gösterdi ya. Abi nerede? Bak iyi izle. Bu iyi izle one shot. Tamam. Bir daha one shot gelsin mi? Geldi. Evet, şaşırmadık. Mıdıtenyo şaşırınca söylenen bir kelimeymiş. Nedense ben küfür diye hatırlıyorum da neyse. O yüzden <laughs> söylemiyorum Mıdıtenyo'yu. Abi şaka gibi ya. Harbi bir şey söyleyeceğim. Mıdıtenyo ne demek? Bir yorumlara yazsanıza. Mıdıtenyo ne demek? Harbi bak merak ediyorum ya.
The red team doesn't have a lot of time.
Uuu iyi vurdu, iyi vurdu, iyi vurdu, iyi vurdu, iyi vurdu, iyi vurdu, iyi vurdu. İyi vurduya gittik, iyi vurduya gittik. Adama mermi atamadım. Adama mermi atamadım. Adam Iron Man çıktı. Kral korumam var, niye gösteriyorsun? Oğlum korumam olmasına rağmen canıma bak. Adam içimizden geçecekti. Soldan gelirsen vur hadi. Bak ortadan gelmişsin hata. Solda vurdum seni. Soldan gel. Öpücük atıyor galiba. Adamsın. Bir V S olmaz. Bir ikinci V S'ye geçip gelelim. İki, iki, ikiye geçiyoruz arkadaşlar. Bir ikiye geçelim. Geçtik mi? Ah maç başlamış lan. Tamam. Geldik canavar, geldik. Geldik geldik geldik. Arkadaşlar maç başlamadan önce söylemek istiyorum. Hepinizden botluğum için özür diliyorum. Yani güzel vuruşlar çıkartamıyorum. Çoğu zaten iğrenç. Yani normal vuruşlar. O yüzden özür diliyorum arkadaşlar. Daha iyi olmaya çalışacağım. Daha iyi olmaya çalışacağım.
The blue team has scored for the first time.
Nereye abicim? Nereye? Arkadaşlar dediğim konuşmama nedenim, dediğim gibi konuşma nedenim, dediğim gibi konuşmama nedenim iki kişi sıktığında sesim gelmiyor. Abi biraz güzel oynamak istiyorum da böyle hevesim yok gibi hissediyorum ya. Hevessiz oynuyorum şu an. Biraz ciddi mi oynayayım? Biraz ciddi oynayayım, gelin. Eğlenceli oynayayım.
O da zıpladı. Zıplamayı hesaba katamadık. Dur. Abi. Abi ya. Bak şimdi zıplamasını bekliyordum. Biraz önce zıpladı ya, dedim belki şimdi zıplar, o zaman vuruş çıkartırım. Zıplamadı, kafamı karıştırdı. O yüzden vuramadım. Açıkta beklemeyin abicim. Açıkta beklemeyin. Bu arada T D M taktikleri videosunun ikinci bölümünü istiyor musunuz ya? Ben bayağıdır çekmedim onu. Çekeriz isterseniz. Sorun değil bende. Botluk için özür dilerim. Full body için özür dilerim. Her şey için özür dileyeceğim abicim. Oğlum sakatlık tuttu, durun. Size diyorum bak, parmaklarım tutmuyor bugün. E, e, e. Botluğun no bir. Bot, bot no bir. iki bin on sekiz bot yapacağım adıma. Arkadaşlar hiç açıma çıkamadı. O yüzden one shot atacaktım, atamadım. Şu ne? Bakın şunu yapmayın. Bu bir hatadır mesela. Bu ne? Bunu niye yaparsın abi? Bu ne? Yani garip. Bakın şimdi. Arada bir olur. Bak ben arada bir yapıyorum. Adam böyle yapıyor. Bunu yapmayın. Arada bir aim düzleştirmek için yapılır. Ama full yapılamaz. Full yapılırsa yakın temasta adamın yani mermileri full kafaya gider abicim.
İşte bu oyunculuğu sevmiyorum. Canım bir. İkimiz face to face'iz. Benim canım bir, senin canın fazla. Hani ben şey yapmaya çalışıyorum. Seni eğime çekmeye çalışıyorum. Çünkü benim canım az. Sen niye arkalamaya çalışıyorsun ki? Ben onu anlamadım.
Down!
Yani bu biraz bana şey geliyor. Bu yüzden yirmi iki sekiz yapacağım bu arkadaşa ben.
Reloading! Target down! Cover me!
Şimdi mi geldi aklına full çıkmak kanka? Ayıpsın.
Reloading!
yirmi iki sekiz yapacaktım. Çocuk quit attı. Ben ne yapabilirim ki şimdi mesela? Video yarım kaldı. Bir lobiye çıkalım. Bir saniye bir çıkalım. Evet çıkıyoruz lobi, çıkıyoruz lobi. Çıktık lobi. Şuydu değil mi? Çekiyoruz lobiye abiciğim. Gelmiyor. Mafya bir saniye dur kardeşim. Abi bunun geleceği yok. Ben mafyayı çekeyim bir video. Videoda olduğumu söylemeyeceğim. Şş, susun. İyi izleyin bakın şimdi dur. Ne oluyor mafya?
Ne oluyor? Eyvah sen ne yaptın?
De ben de oturayım. Sen geldin mi boksa?
Oh, evet geldim.
Aa Fener'le ne oluyor mafya?
E, Hakan Estin olsun berabere kaldı yenilmedi ya.
İyi de değil mi kesin alırdılar.
E,
Ne? Durdum.
alo ses var mı ses?
Var var.
Aga bir bir bitti ne can yiyeyim. Gene aynı sonuçta. Yolumuza devam ediyor.
Ama değil mi dedin garanti yeniyorlar.
Aga bir golümüzü saysaydılar zaten yenecektik.
Ama mafya ben şu istatistiklere baktım maçın. Şutlar da yiyor. Fenerbahçe on dört şut atmış. Galatasaray onun yarısı atmış. İki tane buldurmuş kaleyi. Galatasaray'da da iki tane buldurmuş kaleyi. Nasıl oluyor siz Galatasaray'ın iki katı şut atıyorsunuz da aynı bulduruyorsunuz kaleyi?
Aha bak aga bizim golümüz bak. Sana diyeyim golümüz sayılmadı. Bak, baksaydım bütün maça baga baktım ona bütün maçta hani El Nesri'nin golü, say- golü sayılsaydı aga iki bir olacaktı maç. Ama sayılmadı. Beraberliğe de razıyım aga sonuçta gene aynı puandayız. Onlar da aynı puanda. Onların şey kalan maçları zor. Hani puan kaybetmeleri bilmem neler. Beşiktaş'la oynayacaklar. Beşiktaş koparacak onları da kaçın yamak ne şey ettireyim.
Şimdi Fener mi daha hızlı Galatasaray mı?
Tabii ki de Fenerbahçe agası doksan artı beşte gol attık onlara kudurdular.
Ağlama o bot.
Oo.
doksan artı beş bak. Demek artı beş gelmeseydi siz nah gol atardınız. Yiyecidiler sizi.
Ha bekle bekle, biz ondan önce attık ki gol saydırmadılar.
<laughs> E gene yenilirdiniz de belki.
Yok yok, o zaman hani biz vodi yapırdık, attık golü ya.
Hmm.
Saymadılar bize gol oradan. Sonra yirmi yedinci dakikada attılar bize gol. Sonra bize doksan artı beşte attılar.
Aa, ben bilmeyeyim ahbap. Fenerbahçe bot, sen botsun.
Aynen kardeşim.
<laughs> Mafya bir şey diyeceğim. Bizim kaç klanımız var?
Sen daha iyi biliyorsun. Aga biz bende şu an hani bir, e, ya sende iki, e, Tokyo Manji üç, e, öbür hesapta dört, hani Çakır hani Ezel. O hesapta dört. beş mi dört mü kaç? Bayağı bir var yani.
İyidir iyidir. Ehem. Mafya bu arada sana kışkırtma mı çeksek bayağı?
Ne kışkırtması aga, hesabımı fullersen dal amına.
Kışkırtma olmaz mı?
Aga yeter kışkırtma valla valla bak.
Ya ne ya?
Yok yapırsan dal full hesabını yatır iki üç K bana. Al.
Ya istersen Stefe çekelim kışkırtma.
Bilmiyorum.
Ama süleş erkekçe.
Ne istersen onu yap aga.
Çekelim mi? Ama
Ben yanında durabilirim sana.
çekirsek beraber çekeceğiz kışkırtmayı.
Yanında durabilirim. Aa bilmiyorum abi. Steph kuduracak.
Yapıyoruz mu? Ateist popülerlik, açız bütün oda kartlarını.
Steph kuduracak aga ama bilmiyorum, sen bak kendine nasıl dersen ben gene durayım yanında.
Fark etmiyor senin için değil mi?
Fark etmiyor aynen. Nasıl istersen öyle yap ama kızan kuduracak bilesin.
Satmazsan beni sonra.
Aa ben de hani dedim her şey yapıp.
İyi ya. Bu arada videoya bir şey söylemek istiyor musun yoksa?
Ne videosu amına ko.
Ha ben T D M atırdım.
Aa iyi de iyi de güzel.
YouTube için T D M atırdım ama.
Arkadaşlar eee, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Eee, diğer videomuz benim hesabı fulluyoruz. Değil mi Ömer Agacı?
Abone olmasınlar.
Abone olsunlar dedim ya ama diğer video benim hesap fulleme değil mi?
Tamam bir şey sorayım. Kaç ucen var?
Hı. Aga bir.
Evet arkadaşlar, mafyayı duydunuz. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ne oldu bu?
Senin ben ta kafa.